Malezya'da on dokuz Kasım'da düzenlenen on beşinci genel seçimde Enver İbrahim liderliğindeki Umut İttifakı seçimi önde bitirdi. Parlamentodaki seksen iki sandalyeye sahip olarak yarışı önde tamamlayan Enver İbrahim, halka hitap ettiği sırada kendisini tebrik etmek için arayan Cumhurbaşkanı Erdoğan'la konuşmasını vatandaşlarına dinletti. Liderliğindeki koalisyonun seçimlerdeki zaferi ve başbakan olarak atanması vesilesiyle Enver İbrahim'i kutlayan Cumhurbaşkanı Erdoğan şunları söyledi: Kabine listenizi oluşturma çabalarınızın başarıyla sonuçlanarak hükümetinizin bir an önce göreve başlamasını temenni ediyorum. İslam coğrafyasının iki kanadında yer alan ülkelerimiz arasındaki müstesna ilişkileri, selefinizin Temmuz ayındaki Türkiye ziyaretinde kapsamlı stratejik ortaklık seviyesine yükselttik. Kral Sultan Abdullah'ın Ağustos ayında ülkemizi ziyaretinde ise mükemmel ilişkilerimizi taçlandırdık. Yakın işbirliğimizin hükümetiniz döneminde karşılıklı güven ve halklarımızın menfaatleri temelinde daha da güçleneceğinden eminim. Savunma sanayi, yerel paralarla ticaret, finans, eğitim, terörle mücadele alanlarında büyük bir işbirliği potansiyeline sahibiz. Dost ve kardeş Malezya'yı Güneydoğu Asya Ülkeleri Birliği coğrafyasında önemli bir ortak olarak görüyorum. Bu bağlamda işbirliğimizi ve dayanışmamızı uluslararası platformlarda da sürdürmemiz ortak menfaatimizedir, dedi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'a teşekkür eden Enver İbrahim, ilham vericisiniz ve zor zamanlarda iyi bir kardeşimiz olarak yanımızda durdunuz. Malezya ile Türkiye arasındaki ikili ekonomik, ticari ve kültürel ilişkilerimizi geliştirmeyi dört gözle bekliyorum, dedi. Hastanede yattığı iki bin on sekizde Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın kendisine verdiği desteği hatırlatan İbrahim, Sayın Cumhurbaşkanı, daha da fazla ileriye gidelim, anlaşmalar ve mutabakatlar imzaladık. Bence bu işbirliklerini daha da geliştirme ve ülkelerimizin bu destek ve taahhütlerden daha da fazla faydalanmasının zamanı, dedi.